Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Theadre Towny sunucusunu tanıtacağım. bir on altı beş Premiumsuz Towny sunucusu sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim. Sağ olsun kurucu itemler verdi. Bunlar set mi ne? Bu skin diyor, bilmiyorum. Bunu giyebiliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Bana böyle şeyler vermiş. Netherite kılıcın üstüne bırak diyor da bana kılıç da vermemiş. <laughs> Sunucunun texture pack'i var. Bakalım buraya oturabileceğim mi? Oturabiliyorum. Güzel texture pack'li bir Towny sunucusu yeni açıldı. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Bak burada Junior Mimar varmış. Reis takılıyor. Sunucunun ilk kavgası. Evet, birileri kavga ediyor galiba sohbetten. Bende op var, o yüzden böyle arada bir hatalar çıkabiliyor. Onları görmezden gelin. Sunucu hepinizi bekliyorum. Kaşif varmış, direkt gittik lan dünyaya. <laughs> Doğru kuracağım diyeceğim de galiba şu altınım oluyor. Altınım da yok. Bir de sağda tablo falan yok, onu fark ettiniz mi? Güzel olmuş böyle yeni nesil ama klasik Towny sunucusu. Evet, birileri kavga etmiş. R T P'de geldik. Nereye geldik? Büyük ihtimalle şu anda neredeyiz? Afrika'da bir de akşam oluyor sunucuda. Akşam olunca moblar doğacak, beni öldürecek. Ben bir kit yazayım. Kit var mıdır ya? Sunucuda kit bile yok abi ya. Warp zaten yok. Warp menüsü yok. Kit yok. Kasalar yok. Kasa da yok sunucuda. Ama zaten klasik oyunda bunlar olmuyormuş. Bence olsa daha iyi olur ama yok. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle şu an neredeyim tahmin ediyorum. Şu an büyük ihtimalle Afrika'dayım. Bakacağım şöyle, acıkmışım, biraz yemek yiyelim. Güzel. Akşam olmadan ben bir spawn yazayım. Spawn'dan biraz gezelim. Çünkü spawn'da N P C'ler vardı, gördüm. Hemen o N P C'leri bir gezelim. Özel texture pack'le buraya heykeller vesaire getirmişler. Lan sandık var. Ben tabii op olduğu için <laughs> kırdım yanlışlıkla. Geri koyayım onu. Evet, avcımız varmış. Bakalım hemen avcı ne yapıyor? Bu eşyayı satın almak için yüz coin'e ihtiyacınız var demiş. Canlı tuzağı. Oha. Canlı tuzağı varmış. Oyuncuları burada tuzağa koyabiliyorsunuz, sokabiliyorsunuz. Doğru kelime ne bilmiyorum. <laughs> Neyse devam edelim. Evet, bahçıvan. Bahçıvan değil mi ya? Bahçıvan, bahçıvan diye biliyorum. Bil- Neyse. Evet, saksımız var. Yani sunucuda özel tarım sistemi de varmış. Bakır otomatik sulama aleti varmış. Evet, altın otomatik sulama aleti, korkuluk var. Toprak denetim aleti, demir otomatik sulama aleti. Yani sunucu yeni nesil. Bak bunun devamı da varmış. Mesela basit gübre, kaliteli gübre, sulama aleti, bakır borusu, sera camı falan var. Bak özel sera camı varmış. Bak burada tarifi falan da gözüküyor. Slash ben bir İ A yazacağım. Burada özel itemler var. Mesela ne var alabileceğim? Dur bakayım, araba falan bir şeyler var mı? Burada görüyorsunuz. Özel eşyalar var. Masa vesaire var. Dur bakalım ben ne alabilirim mesela. Ee, şöyle set met bir şey var mı ya, alalım. Burada tarım e, eşyaları var. Ürünleri var. Özel ürünler. Bunların hepsini craft edebiliyorsunuz galiba. Göstereyim. Bayağı bir burada özel item var. Ee, sunucunun tarımla ilgili. Kılıçlar. Evet. Bu ne kılıcı? Blue Gem kılıcıymış. Alalım mı bunu? Aldım. Evet. Başka ne alayım? Kalkan alacağım bir tane. Oo, bunun oltası bile varmış. Olta da aldık. Güzel balık tutarız Towny'de. Bunların hepsi aynı mı vuruyor? Bu sekiz vuruyor. Bu kaç vuruyor? Bu da sekiz vuruyor. Hepsi aynıymış. Tamam. Çıkalım. Evet, burada bütün ürünler var. Buradan geçip bakabilirsiniz. Bütün, dur bakayım. Bir tane de korkuluk alacağım ya. Merak ettim nasıl duruyor. Bir tane. Dur, şu siyah bir şey gördüm. Bunlar ne? Crow dediği galiba Crow neydi ya? Kuş mu abi? Bir alıp bakmak istiyorum. Kuştu galiba bu. Karga. Bu ne? Scarecrow. Lan korkuluk mu? E, Crow. Abi bu baykuş değil mi? Baykuş diyorum. Karga değil mi bu ya? Crow'da taç oluyor. Evet, A bir İngilizcem yok. A bir değil. A iki İngilizcem.
Bayağı yüksek. E şimdi ben bunu neden buraya koyamıyorum? Benim apım var. Benim bunu her yere koyabilmem lazım. Bunu galiba bir tek toprağa mı koyabiliyoruz? Dur bakalım. Yok olmuyor. Ağaca falan koysam şöyle ne bileyim. Yok abi. Baksana böyle bir kuş. Mor yapmışlar. Korkulama kesin koyabiliyorumdur. Evet koydum. Bundan sonra burada korkulum var. Hadi bakayım. Bir reis de geldi. Al sana et attım. Çiğ et yersin. Lan geri alayım ha. Şöyle bak oltam var. Dur gel seni bir çekeyim gel. Çekemiyorum. Çekemiyorum. <laughs> Kaçıyor reis ya. Dur bakayım nereye gidecek. Takip ediyorum. Map'i bayağı büyükmüş bu arada. Onu da görmüş olduk. Burada gün ilerliyor mu gerçekten? İlerliyor. Spawn'da niye abi gün ilerliyor ya? Spawn'da zaman durdurun. Hatta ben yapayım. Slash şöyle oh gündüz olsun. Çok da rahatsız etmeyelim insanları. Sunucuda takılıyorlar şu anda. Kaç kişi var sunucuda? Nerede yazıyor kaç kişi oldu? T P S yazıyor. Kaç kişi olduğu yazmıyor galiba. Bayağı bir oynayan var. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Şimdi ne yapalım? Buralar ne? Burada galiba mob da... Lan burası acaba Skyblock spawner mı? Olabilir. Çünkü Skyblock için galiba buralar. Burada şeyler varmış. Spawnerlar. Burası işte pasif mob oluyor galiba. Ben öyle anladım. Bir fly yazalım abi. Şuraya nereye gitti ya? Ben merak ettim. G M bir çekeyim o zaman. Benim opumu almışlar. Dur. Ha doğru, burada öyle komutlar yok değil mi? Game mode illa bir de creative yazmam gerekiyor. <laughs> Dur şu reis nereye gitti ya? Kayboldu ha bak, burada düştü aşağı galiba. Spawn yazmış olabilir ya da aşağı düşmüş de olabilir, bilmiyorum. Neydi? Slash T P Yenema tarzı bir şeydi. Neydi? Yakuras mıydı? Sunucudan çıkmış galiba. Evet burada böyle insanlar var. Ha, yeni başlayınca suyun altında oluyorsunuz arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Ben de burada doğdum ilk geldiğimde. Slash spawn yazın, spawn'a gidin. Onu da söyleyeyim. Al sana korkuluk hediye edeyim. Görmedi. Bak bu reis baktı bir o ne diye ama almadılar. Hop o zaman ben bunların gemisini kaçırıyorum. <laughs> Hadi bakayım. Aldım abi botlarını. Hiç bak takmıyorlar ya. Bir tane vursam şöyle hop. Lan benim de canım gidiyor. O da bana mı vurdu? Ne yaptı? Nokta koyuyor. Reisler ya. Ölecekler burada. Aa bak zombi geliyor. Bak biri ölüyor. Abi bunlar ne yapıyor burada ya? Burası spam bu arada arkadaşlar. Burada doyuyorsunuz haberiniz olsun. Dur bakayım. Sir Carlsen ona bir T P olalım. Patladı reis ne yapıyor? Gidelim bakalım. Spamda büyük ihtimalle. Az önce Creeper'a patladı, öldü Tony'de. Şu an dünyaya gidiyor. Bir gitsin bakayım, ben de T P olacağım. Hatta dur Vanish'e geçeyim ya. Vanish beni görmesin be. Lan Vanish yok mu? Gördü. <laughs> Direkt döndü arkasını ya. Sanki var ya. Aa nereye gitti lan? Bir yere gitti. Sunucudan mı çıktı? Yok sunucuda. Benim aa burada ölmüş eşyası geldi. Dur atayım yere. Reis burada ölmüş en son bak. Burada eşyası. Beni öldürürse bu arada baya kötü olur ya. Umarım beni öldürmez. Ama benim kılıcım sağlam ya. Ben God, God açacağım God. Açtım okey. Bakayım bir shift basayım. Basarsa eşya vereceğim. Lan shift bassana. Abi ben shift basınca niye basmıyorsun ya? Shift bas. Aa eşya atıyor. Helal olsun. Girse kendine gitti eşyası. Bana gelmedi. Abi shift bas. Alayım eşyasını. Basmıyor abi. Al atıyorum sana hatta. Al sana altı M atacağım. Ve bayağı bir altı M attım. Çok sağ ol. Abi biliyor baksana biliyor abi. Al bir tane de eşlerimi atıyorum hadi. Bir tane de eşlerimi attım. Güle güle kullansın. V S'de kullanır zor zamanlarında. Evet burada maden yapıyor. Acaba hile mi açmış? Olabilir mi? Ha bak burada demirleri falan bırakmış. Bilmiyorum. Hile olabilir. Demirleri niye almadın? Ben olsam alırdım. Bak altını da bırakmış. Bilmiyorum. Bir tek elmas. Dur bakayım envanterine bakacağım.
I M C. Lan I M C nasıl yok ya? Envantere nasıl bakıyoruz? Salıyorum. Burada reis maden yapıyor. Ufaktan geri atıyor galiba. Ufak bir lag var sunucuda ama olabilir yani. Sunucu daha yeni açıldı. Zamanla düzelir bu sorunlar diye düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Burada maden var. Çok da maden takılmaya gerek yok. Hemen spawn yazalım. Orada çünkü başka N P C'ler vardı. O N P C'leri hemen bir gezelim seri seri. Mesela burada ne var? Battle Pass sistemi var mı sunucuda? Hemen bakalım. Seviye bir, seviye dört, seviye bayağı bir gidiyor görüyorsunuz Battle Pass'ler. Devam edelim. Burada herhangi bir şey yok. Hemen şöyle yazı gördüğüm yerlere gidiyorum. İhaleci cümbüş varmış. Bakın burada biri pot koymuş. Yakuras. Böyle bir pot bırakmış. Galiba tarım için kullanılıyor. Özel tohumları ekebiliyorsunuz oraya. Evet, altıncı başı varmış. Sunucunun para birimi altın biliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben açamıyorum nedense bilmiyorum. Sunucunun para birimi altın. Bak açıldı, biraz geç açılıyor. Lan ne oluyor? Evet, burada böyle kese varmış. Para yatırabiliyorsunuz. Satma fiyatı beş coin'miş. Güzel. Devam edelim. Ne var burada? Ressam varmış. Hemen tıklayalım. Güneş skin, derin skin, doğa skin diye gidiyor. Bende hepsi var. Bunları ne yapıyoruz? Bunları galiba. Bunu buna tıkladım. Ne oldu? Ne oldu abi şu an? Dur bakayım. Buna da tıklıyorum. Bak buna tıklanmıyor mesela. Evet, bunun galiba skin'i oldu şu anda. Ama hiç gözükmüyor nedense. <laughs> Bilmiyorum abi. Şu an skin yaptık bunu. Okey ama ben göremiyorum nedense skin'i. Neyse devam edelim. Başka bakalım şurada bir yerde herhangi bir N P C bir şey var mı? Orada oyuncular var. Şurada ne var? Burada mavi bir yazı görüyorum. Evet, manav varmış. Hemen gidelim bakalım market fiyatlarına eğer farm kurarsanız ne kadar olacak ama manav boş. Ya da yüklenmiyor da olabilir. Yok abi, manav bildiğim boş. Geçiyorum o yüzden. Evet, burada bahçıvan, zaten buna bakmıştık. Başka da galiba e, göstermediğimiz bir şey kalmadı. Bütün spawn'ı gezdik. Sunucu güzel, yeni açıldı. Theadre. Theadre galiba. Towny sunucusu, hepinizi sunucuya bekliyorum o zaman. Sunucunun detayları açıklamada. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.